Çetin Bey.
İsmail Usta.
Çetin Bey. Haftalıkla ilgili Yılmaz Bey'imle konuşacaktım ama ne zaman gelir? Malum benim kız evleniyor. Masrafımız çok.
Fikret abiye söyleyelim ustam. O da halleder. Abi.
Günaydın, kolay gelsin.
Sağ ol beyim.
Çetin ne oldu, bir sorun mu var?
Yok abi yok. Her zamanki işler de. İsmail Usta'nın kızını evlendiriyoruz bu hafta. Haftalığı biraz erken alsam olur mu diyor.
Öyle mi? Hayırlı uğurlu olsun usta, Allah mesut etsin.
Sağ ol beyim.
Hallederiz, merak etme. Çetin.
Tamamdır abi.
Muhasebeye de söyle, iki haftalıkta ikramiye ayarlasınlar ustaya.
Gerek yoktu beyim.
Var var, senin şimdi masrafın çoktur, onlar için harcarsın.
Allah razı olsun beyim.
Estağfurullah, büyüğümsün.
Allah razı olsun. Sağ ol beyim.
Çetin koş. Çetin. Arkadaşlar tamam, sakin olun. Açılın şöyle, açılın, bunaltmayın, açılın. Bunaltmayın adamı. İlhan sakin olmaya çalış. İyileşeceksin, korkma, tamam mı?
Beyim fena. Çok fena beyim.
Tamam tamam, şöyle bastır iyice. Şöyle tampon yapacaksın. Çetin hemen benim arabaya getirsene. Hemen abi. Bak şimdi ben seni hastaneye götüreceğim. İyileşeceksin, tamam mı? Söz veriyorum sana.
Kesmesinler beyim. Kulun olayım.
Ya ben kestirir miyim? Ben yanındayım zaten. Sapasağlam çıkacaksın, söz veriyorum. Hadi araba hazırdır. Şöyle yavaş yavaş kalkalım mı seninle? Açıl şöyle, açıl. Ver bakalım. Tamam, yavaş yavaş yavaş. Hoppa, tamam. Gel bastır. Gel. Gel. Yavaş yavaş yavaş. Çetin acele.
Tamamdır abi.
Neriman, ne oluyor, ne bu kalabalık?
Ayşen Hanım'ın hastaları.
E niye bekliyorlar?
Bir işi çıkmış. Hemen halledip geleceğim dedi ama daha gelmedi.
Ne demek işi çıkmış canım? Doktoruz biz, bu kadar insan burada böyle bekletilir mi? Lütfen söyle gelince beni görsün.
Tabii başhekim hanım.
Aa Fikret, ne oldu?
Kolunu makineye kaptırmış.
Arkadaşlar acil hasta var, bir bakın buraya.
Dayanamıyorum doktor hanım. Çok acıyor.
Tamam, bir müsaade et, bir müsaade et bakayım, tamam mı?
Tamam tamam.
Neriman, Muzaffer Hoca'ya lütfen haber ver. Bir de ayrıca söyle ameliyathaneyi hemen hazırlasınlar. Çok hızlı, tamam mı?
Tamam başhekim hanım.
Kurban olayım, elimi kolumu kesme.
Arkadaşlar biraz acele edelim ne olur.
İlhan aşk olsun ama ya. Kestirmeyeceğim diyorum. İnanmıyor musun bana?
Kan grubunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Gel, gel otur şöyle.
Gel gel gel.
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 Kan grubunu hemen öğrenin.
İyi olacaksın. Kötü düşünmek yok, tamam mı?
Allah razı olsun beyim.
Geçmiş olsun. Ne oldu?
Bilmiyorum ki, bahçedeydik, çığlığına koştuk.
İşte çok dikkat etmeleri lazım ama insanlık hali dalıyorlar arada.
Kolunu kaybetme riski var mı?
Yani kesik kemiğe kadar dayanmış. Gerçi Muzaffer Hoca'nın görmesi lazım ama ben zannetmiyorum kolun kesileceğini.
Bir can kurtaranı ayarlayabilir misin bana?
Niye?
Ankara'ya götüreyim. Kolunu kaybetmesin, daha çok genç.
Ay aşk olsun Fikret. Ne Ankara'sı? Biz halledebiliriz burada.
O yüzden söylemedim.
Sen hiç merak etme Fikret. Gerçekten bak burası tam teşekküllü bir hastane. Muzaffer Hoca da çok iyi bir cerrahtır. Gereği neyse yapacaklar.
Anladım, tamam. İçimi rahatlattın, sağ ol.
Rica ederim.
Çetin, şimdi İlhan'ın ailesine haber vermek lazım. Başkasından duyarlarsa panik yaparlar. Ben burada kalayım, sen halleder misin?
Tabii abi, hemen hallederim.
Onlara söyle, üzülmesinler, korkmasınlar. Biz başındayız İlhan'ın. İyileşene kadar da, iyileştikten sonra da yanındayız, tamam mı?
Tamamdır abi. Abi, sen hakikaten Fekelam'ın yeğenisin.
Nasıl yani?
Ağam diyorum. Burada olsaydı o da senin yaptıklarını yapardı. Allah razı olsun.
Hadi hadi. Git işini hallet, sonra Çırçır'a dön. Amcama da vaziyeti anlatırsın. Fikret abi başında dersin, merak etmesin.
Tamamdır abi. Yengem.
Görüşürüz Çetin. Ee, sen de git istersen. İşin gücün vardır senin. Biz buradayız zaten, merak etme.
Ben de buradayım, içim rahat etmez.